Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nefis bir et sote tarifim var. Öncelikle tencereme biraz yağ aldım ve etlerimi doğradım. Onları yıkadım. Tenceremin içerisine alıyorum. Ve etlerimizi mühürleme dediğimiz işleme başlıyoruz. Hafif çeviriyorum. Bu arada da soğanımı, biberimi ve domatesimi hazırlamaya başlıyorum. Etlerimizi hafiften soteledim ve şu anda içerisine arpacık soğan ve bir adet de büyük soğan doğradım. İçerisine onları katıyorum ve karıştırıyorum. Ve içerisine yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Şimdi biberlerimizi ilave edelim. Biberlerimiz de sotelendikten sonra tuzumuzu ve kekiğimizi ilave ediyoruz. Ve şimdi domateslerimizi ilave ediyoruz. Şimdi kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Ve bu arada ben hemen pirincimi ıslayıp pilav yapıyorum yanına. Bu arada pirincimi ılık tuzlu suda beklettim, yıkadım ve arpa şehriyelerimin kavrulmasını bekliyorum.
Evet, şehriyelerimiz kavruldu. Şimdi pirincimizi ilave ediyoruz. Ve pilavımızı kavuruyoruz. Pirinçlerimiz kavrulana kadar, tamamen şeffaf bir görünüm alana kadar kavuruyoruz. Ve tuzumuzu ilave edip suyumuzu ilave ediyoruz. Pirinçlerin hafifçe üzerine geçecek kadar su ilave edip kısık ateşe alıp kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, et sotemiz pişti. Etler lokum gibi yumuşacık oldu. Pilavımız da tane tane oldu. Buyurun afiyet olsun diyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.